Arkadaşlar yeni bölümden herkese merhaba. Bugün egzozu yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Manifold kısmını taktık. Bu arada katalizörü iptal etmeniz gerekiyor. Normalde şurada durabilir aslında katalizör ama amortisörün, yani arka amortisörün bağlantıları burada olduğu için katalizör bu araya sığmıyor. Dolayısıyla katalizörü aradan kesmeniz lazım. Katalizörü biz kestik. Zaten çok da zor bir şey değil. Hemen şurada kaynak yeri var. Şuradan katalizörü kesiyorsunuz. Tüpümüz de burada. Orijinal egzoz kullanacağız. Şu şekilde yerine sabitlediğimizde şöyle bir görüntü oluyor. Egzozun ucu büzük olduğu için arka amortisöre doğru denk geliyor. Bunu oksijenle ısıtıp birazcık dışa doğru açtıracağız. Daha sonra araya da şu kadar kısa bir boruyla bu işi halledeceğiz. Ben size gerekli ölçüleri veririm. Gerçi sizin egzozu konumlandırma şeklinize göre de aradaki ölçü değişir. O yüzden kendiniz almanız daha doğru olur. Ben egzozu şuradaki orijinal deliğinden değil de şuradan bir yerden delik delip deleceğim. Takacağım yerine. Çünkü bu şekilde koyduğum zaman R125'in kendi egzoz tasarımına göre şu şekilde durması lazım bu egzozun. Ve böyle durması için gördüğünüz gibi delik biraz arkada kalıyor. Şuradan yeni bir delik delip şu şekilde eski halindeki gibi bir egzoz tasarımı olacak. Yani yukarı doğru baktıracağım ucunu biraz. Çünkü öbür türlü böyle yaptığımızda egzoz biraz aşağıda kalıyor açıkçası. Benim görüntüsü çok hoşuma gitmiyor. Şimdi şuranın oksijenle ısıtılıp düzeltilme anını size video halinde çekerim. Ondan sonra araya bulduğum boruyu vesaire de gösteririm. Bu bir parça var burada. Bu orijinal akünün suyunu damlatması için şuradan bir boru geliyor. Da şurada yukarıdan şu aralardan bir yerden dolaşıyor. Sizin de R125'iniz varsa şu arada görürsünüz o boruyu. Şu civatadan bunu alıp bu civatayı tekrar yerine sabitleyeceğim. Şunun çünkü bir işlevi kalmadı. Burada sadece akünün borusu olduğu için ve şu anda ona gerek yok. Buraya oksijen sensörünü takacağız. Oksijen sensörü bununla muhtemelen arıza çıkartabilir. Arıza çıkartmazsa aslında kalabilir ama bir işlev olmadığı için ben sökmeyi tercih ediyorum. Şurayı söktükten sonra buraya da oksijen sensörümüzü takıp devam edeceğiz. Şimdilik böyle. İlerleyen dakikalarda videoyu tekrardan başlatırım. Arkadaşlar burada ise fazla konuşamadım ustaya yardım ettiğimden dolayı şu gördüğünüz çemberin içindeki egzozun birazının yarısını yarıyoruz. Daha sonrasında egzozun borusunu biraz dışa doğru açtırıyoruz. Çünkü arada katalizör olmadığı için düz boru olarak devam edeceği için orayı mecbur açmamız gerekiyor. Yoksa R125'in amortisörlerine değiyor. Gördüğünüz gibi headers'ın belli bir yerinden sonra farklı bir renk boru gidiyor. O boruyu sonradan kendimiz ekliyoruz. Aradaki katalizörün boşluğunu kapatmak için daha sonra onları birbirine kaynatıyoruz. Ve tüpün de oradaki kestiğimiz açıklığını da kapatıp daha sonra kelepçesiyle motorun üzerine sabitliyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi egzoz videosunun devamında şey olarak çekemedim. Yapılış aşamalarını tam olarak çekemedim size. Daha doğrusu çektim ama video nasıl olduysa kayıt almamış. O yüzden şimdilik yine motor bloğunda olduğu gibi bunu da anlatacağım size. Gördüğünüz gibi headers kısmı zaten buradan böyle geliyor. Headers'a kadar bir sıkıntımız yok. Burada katalizör kısmı var. Normalde R25'lerde. Şöyle netleyeyim. R25'lerde katalizör kısmı var ama dediğim gibi buradaki bizim arka maşanın, pardon, arka amortisörün beşiklerinden dolayı buraya bağlayamıyoruz. Şimdi susturucuyu da buraya taktığınız zaman arada şu kadarlık bir açık kalıyor. Aslında bu açık daha fazla zaten. Videonun başında da gördüğünüz R25'in egzozu içe doğru büküktü. Ben onu açtım. Dümdüz bir şekilde duruyor şu anda. Şu koruma sacından dolayı size onu gösteremeyeceğim galiba ama şöyle aşağıdan göstermeyi deneyebilirim. Şu şekilde göstereyim size. Görünüyor mu bilmiyorum tam olarak. Ama orayı biz açtık ve dümdüz oldu. Daha sonrasında şuraya bir boru kaynattık. Kısa bir boru. Oksijen kaynağı oldu bu. Şuraya bu şekilde bunu kaynattık. Katalizörün de ucunu kesip buraya kaynattık. Katalizörün ucu dediğim kısımda arkadaşlar tam olarak şurası. Normalde biliyorsunuz R25'in egzozu buraya oturuyor ve biz buradaki şu kadar bir kısa bir boru var burada. Bu boruyu kesip şu şekilde şöyle göstereyim. Şuraya kaynattık. Bir kısmı bunun içinde, bir kısmı bunun içinde. Daha sonra sıkmasının üstüne sıktık. Bunu yapmamdaki amaç istediğim zaman egzozu değiştirebilmek. Hala sıkmalı buradan kaynatmadım. Şuradan göstereyim. Şuradan gördüğünüz gibi sıkması görünüyor. Sıkmayla bu egzozu buradan alıp yerine başka bir egzoz takabiliriz. Zaten egzozun bağlantı yerini de şöyle göstereyim. Normalde orijinal bağlantı yeri burası R25'lerde. Ben R125'in tasarımına uysun diye, biliyorsunuz R125'in egzozu biraz yukarı doğru şu tarafı. O tasarıma uysun diye şuradaki delikten değil de başka bir delik delerek biraz daha yukarı kaldırmaya çalıştım ucunu. Biraz daha kaldırsanız belki daha hoş olabilir. O sizin bileceğiniz iş. Şuradaki araya dikkat etmeniz lazım. Şuradaki arada oksijen sensörü olacak. Oksijen sensörünün buraya sığmasına dikkat edin. Şu şekilde netleyeyim tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar devam ediyoruz. Videonun içinde, daha doğrusu egzoz için yapılış yerlerinin videolarını çekmiştim ama şu an bulamıyorum o videoları. Sanırım kayıt almamışım. Tekrardan size şöyle anlatayım. Gördüğünüz gibi headers kısmı buradan böyle gidiyor. Ve şu arada normalde bizim bu katalizörümüz var. Şu oksijen sensörünün dibinden tam şöyle netleyeyim size.
Oksijen sensörünün dibinden şuradan bunu kestik. Şuradan. Ve çıkarttık. Zaten burada kesince çıkıyor. R25'lerin susturucusu şöyle göstereyim. Sıkmalı. Yani kaynaklı değil. Daha sonrasında şuradan bunun şu kadarcık bir borusu var. Küçük bir boru. Bunu da buradan kesip çıkarttık. Bunu ne için kullandık onu anlatacağım şimdi size. O küçük borunun, şu kadarlık bir borunun bir kısmı susturucunun içine giriyor. Diğer kısmı da şunun içine giriyor az bir miktar. Amacımız şuydu. Burayı tamamen yekpare bir şekilde kaynaklayıp susturucuyu istediğimiz zaman şuradaki işte sıkma vidasını gevşeterek çıkartıp başka bir egzoz takabilmekti. Yoksa direkt düz kaynakla da halledebilirdik. Tabii bu sizin kendi keyfinize kalmış. Ben susturucuyu sıkmalı bir şekilde bıraktım. İstediğim zaman sökebilmek için, ilerleyen zamanlarda başka bir egzoz takarsam diye veya da benden sonraki sahibi takarsa diye. Videonun başında söylemiştim R25'lerin egzozu içe doğru bakıyor diye. Onu biz dışarı doğru açtık. Onu da anlatmıştım aslında ama şu anda bulamadım. Şöyle göstereyim gözükürse. Bakın gördüğünüz gibi dışa doğru biz açtık, bu egzozu dümdüz duruyor. Daha sonrasında burada R25'in kendi vidasının takıldığı yer var. Ben bunu R125'in tasarımına uysun diye, biliyorsunuz R125'in egzozu R6 gibi duruyordu hafiften. Yani şu uç kısmı biraz havaya bakacak şekilde. Zaten arka maşanın şuradaki oyukluğunu görürsünüz. Bu oyukluğa göre yapmaya çalıştım. Ondan dolayı da buradaki delik değil, bir altına delik delerek kullandık burayı. Buraya bir delik deldiğiniz zaman şu braketin tamamı dümdüz olduğu için şuradaki çıkıntıya doğru olmuyor. Ondan dolayı şurayı da yarım U şeklinde, daha doğrusu tam U şeklinde keserseniz şuradan yana da sıkıntı yaşamamış olursunuz. Egzozu da hallettik. Yani egzoz da şu an gördüğünüz gibi şöyle uzaktan da çekeyim sizin için. Nasıl durduğunu görmek isteyenler için. Motorumuz bu şekilde arkadaşlar. Egzoz da üzerine takıldı. Arkadan da göstereyim sizin için. Şu şekilde duruyor egzozumuz. Şimdi geriye bir enjeksiyon, bir elektrik tesisatımız kaldı. Onlar da geldikten sonra motorumuz ilk marşını yapacağız. Şimdilik egzoz videosundan bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.